Geçen yıl on Kasım'da cesedi yol kenarında yakılmış halde bulunan Afganistan uyruklu Vezir Muhammed Nourtani'nin ölümüne Zonguldak birinci Ağır Ceza Mahkemesi'ndeki duruşmaya devam edildi. İki kez ara verilen duruşmada Nourtani'nin eşi Kamergül Meliki, tutuksuz sanıkları Alaaddin A, Eray D ile taraf avukatları katıldı. Tutuklu sanıklar Hakan K, Enver G ve Ahmet A'nın yanı sıra tutuksuz sanık Sercan K, Sekbis aracılığıyla duruşmaya katıldı. Kamergül Meliki, eşi Vezir Muhammed Nourtani'nin davasıyla yeterince ilgilenmediğini düşündüğünü söyleyerek sizden tek isteğim kocamla birlikte çalışan iki iş arkadaşının dinlenmesi dedi. Nourtani'nin ailesinin avukatı Kerim Bahadır Şeker, yanmış cesette böbreğin ayrıştırılmadığı iddiası olduğunu söyledi. Maktulün her nedense yalnızca böbreğin olduğu tarafın yakıldığını öne sürerek dosyada en başından beri tek bir hususa detaylarıyla vurgu yaptık. Bir böbrek iddiası var dedik. Böbrek ayrıştırılmadığı rahmetli Nourtani'nin öldürme şekline bakıyoruz. Bir kişi neden yakılır? Cesedi ortadan kaybetmek için eli düzgün, parmakları düzgün, yüzü saç tellerine varana kadar düzgün. Sadece belirli bölgelere dökülmüş benzin. Böbreğin tefrik edilmemesiyle ilgili şüphelerimizi ilettik. Ayrıca maktulün yüzünde ve köprücük kaval kemiğinde dolayısıyla maktulün darbada maruz kaldığı bellidir. Tüm sanıkların tasarlayarak, planlayarak canavarca hisse, fikir ve eylem birliği içerisinde kasten öldürme suçundan cezalandırmalarını talep ediyoruz diye konuştu. Şeker, Adli Tıp Kurumu'na ait raporu kabul etmediklerini söyleyerek sanıkların beyanlarındaki sözlerinin insanlığa karşı işlenen suçlardan olduğunu öne sürerek suç duyurusunda bulunacaklarını söyledi. Duruşmada söz hakkı verilen tutuksuz sanıklar Alaaddin Ç. ile Eray D. beraatlarını talep etti. Alaaddin Ç., Nourtani'nin olaydan önce on dokuz elli sıralarında kömür getirip döktüğünü ve tekrar ocağa girdiğini söyledi. Sonrasında tutuksuz sanıklardan Sercan K'nın yanına gelerek adam bayıldı dediğini anlatan Alaaddin Ç. Akabinde içeri girdi maktul. O arada ben dışarıdaydım. Sercan'ın benim yanıma gelerek adam bayıldı demesi ve benim içeriye girerek dibe boğazına kaçan maktulü görmem ve dilini dışarı çıkarmam on beş yirmi dakika içerisinde yaşanmıştır. Bu sürede böbrek alınması ile ilgili iddiaların olması mümkün değildir. Olay gecesi telefonum olmadığı için ambulans veya polisi arayamadım. Onlardan ayrılıp evime gittim. Onlar da yanlarından ayrıldığım sırada hastaneye götüreceklerini söyledi. Maktulün hastaneye götürülmesi gerektiğini söylediğimde karşı çıkan olmadı. Zaten hastaneye götürüleceğini sanıyordum dedi. Tutuksuz sanık Eray T'nin avukatı Mustafa Hayati Çalıcıoğlu söz konusu maden ocağının ilkel bir ortama sahip olduğunu söyleyerek orada böbrek alınması işleminin yapılması mümkün değildir şeklinde konuştu. Tutuksuz sanık Sercan K. da tehdit ve korku altında kalarak kamerayı yukarıya çevirdiğini söyledi. Tutuksuz sanık Sercan K'nın beyanları sırasında bir sanık yakını tepki gösterince görevli polislerce salondan çıkartıldı. Avukat Kerim Bahadır Şeker'in Sanık müdafileri yerinde olsam dediği sırada sanık avukatları duruma tepki gösterdi. Mahkeme salonunda başlayan gerginlik adliye koridorlarında devam etti. Avukatlar arasında tartışmalara sanık yakınları da müdahil olunca tartışma büyüdü. Ekiplerin müdahalede bulunmasının ardından sakinleştirilen taraflar salona alındı. Duruşmanın devam edeceği sırada sanık yakını olduğu öğrenilen Ö A'nın cep telefonu ile video kaydı yaptığı tespit edildi. Ö A hakkında ses ve görüntülerin kayıt alınması suçundan suç duyurusunda bulunmasına karar verildi. Telefonla el konulan Ö A mahkeme heyetinin şikayeti üzerine polis ekipleri eşliğinde Cumhuriyet Savcılığına götürüldü. Tutuklu sanık Hakan K., Serkan K'nın kamerayı korku ve tehdit altında çevirdim şeklindeki iddialarını kabul etmediğini söyleyip tehdit etmediğini ifade etti. Hakan K'nın avukatı da Adli Tıp Kurumu'nca hazırlanan raporlarda Nourtani'nin ölüm sebebinin tespitini belirlenemediğini, dolayısıyla da müvekkilinin suç işlediğine dair somut delillerin bulunmadığını dile getirdi. Nourtani'nin avukatının iddialarının ise toplumda algıyı oluşturmaya çalıştığını söyledi. Duruşmada Cumhuriyet Savcısı mütalasını verdi. Nourtani'nin avukatlarının iki tanığı dinlenmesi ve ölümüyle ilgili yeni rapor alınması talebini reddetti. Sanıkların da tutukluluk halinin devamını istedi. Kararını açıklayan mahkeme heyeti sanıkların tutukluluk halinin devam edilmesine karar verdi. Tanıkların dinlenmesi, yeni bir adli tıp raporu alınması ve insanlığa karşı suçlar için savunma alınmasına yönelik talepleri de reddetti. Duruşmada on dokuz Şubat iki bin yirmi beş tarihine ertelendi. Duruşma sonrası gazetecilere açıklamalarda bulunan Şeker, taleplerinin reddedildiğini söyledi.
Zonguldak Adliyesi'nde kamuoyunda yakılarak öldürülen Afgan madenci Vezir Muhammed Nourtani'nin duruşması görüldü. Bence hukuk tarihinde bir ilk yaşandı. Çünkü on talep sunduk. on farklı talebimizin de reddine karar verildi. Mahkeme on farklı talebimizin teker teker reddine karar verdi. Tanıkların dinlenmesine ilişkin, adli tıp raporlarındaki çelişkilere ilişkin, sanıkların ifadelerindeki çelişkilere ilişkin bütün ifadeler mahkemece yok sayıldı. Biz Zonguldak birinci Ağır Ceza Mahkemesi'nin dosyada esas hakkında mütalaa vereceği on dokuz Şubat iki bin yirmi beş tarihinde karar açıklandığında esasa müessir ve adaletli bir karar vereceğini düşünmüyoruz. Bununla alakalı gerekli işlemleri gerçekleştireceğiz. Duruşma sırasında hem adliyenin içerisinde hem duruşma salonunda sanık yakınları tarafından bağırış çağrışla diğer sanıklar tehdit altına alındı. Bizim ifadelerimizin devamlı bölünmesine istinaden duruşma salonunda verilen arada sanık yakınları tarafından tarafımıza saldırı girişiminde bulundu. Hem hakaret, hem tehdit, hem de kasten yaralama noktasında haklarında bizzati tespit edilerek suç duyurusunda bulunma hakkımızı saklı tutuyoruz. Bu davada bedeli ne olursa olsun, masum bir canın, masum bir işçinin yakılarak öldürülmesine sonuna kadar hak, hukuk ve adalet önünde hakkaniyet neyse, öngörülen ceza neyse ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verilmesine kadar sürecin sonuna kadar takipçi olacağız.